Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saç maskesi yapacağız. Kuru ve yıpranmış saçlar için evde kolayca malzemeleri bulacağımız ve saçımıza kolay bir yöntemle uygulayacağımız bir maske yapacağız. Bunun için altı tane malzeme gerekiyor. Malzemelerimizi tek tek sizlere tanıtacağım. Neyi neden kullanıyoruz? Saçımızda neden iyi geliyor? Bunları da açıklayacağım. Öncelikle malzeme olarak bunların altı malzemeyi bir arada karıştırabilmemiz için fırça ve bir kap gerekiyor. Dünkü videomdan izlediyseniz de yumuşak olan fırçayı seçiyorum. Daha kolay saça, e, ulaşması için. Şimdi malzemelerimize başladığımızda ilk önce iki kaşık yoğurt. Yoğurdu neden katıyoruz? Biliyorsunuz ki yoğurt en büyük kalsiyum ve protein içeriğinde bulunduran bir malzeme. <laughs> Daha sonrasında bunu koyduğumuzda saçın derisinde nem olarak, yani örnek veriyorum nem oranı düşükse zaten kuru ve yıpranmış saçlara yapmış olduğumuz bir maske olduğu için mutlaka en iyi gelecek maskenin içerisinde bulunması gereken bir üründür yoğurt. Daha sonrasında sirkeye geçiyoruz. Ben bunun içerisinde bu, e, hem elma sirkesi hem üzüm sirkesi de olabilir. Ben ikisini de birbirine karıştırdım. Genellikle sirkeler, elma sirkesi saç içeriğindeki, saç derisinde bulunan, e, saçın derisini açar ve ölü derilerin saç derisinden kolay atılmasını, bu sayede de saç derinizin açıldığından dolayı sağlıklı uzamasını sağlar. Bunun için gereken bir üründür. Sonrasında bal. Balı da neden saça koyuyoruz derseniz bunu ben göz kararı koyuyorum. Yani, e, bütün ürünleri karıştırdıktan sonra balı daha çok maskemsi olabilmesi için, biliyorsunuz balın yapış yapış bir yapısı var. Maskemsi olabilmesi için bunu göz kararı koyuyorum. Bu da, e, saçın içerisinde sirkenin yapmış olduğu gibi ölü derilerden arındırıyor. Saç derisine bakım yapmakla ilgili, e, işlem sağlıyor. Başka hangi var? En önemli malzemelerimizden biri de mayonez ve yumurta. Bunun için yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Ama ben yumurtanın beyazını da atmıyorum. Bunu kesinlikle yapmayın. Zaten yumurtanın sarısında olan vitamin, e, beyazı da farklı bir şeye yarıyor. Mesela ben beyazını maske yapıyorum. Beyazını da, e, nasıl maske yaptığımı onu da biz, e, başka bir videomda anlatırım sizlere me-, merak ederseniz. Şimdi mayonez koyuyoruz. Bu da mayonez saçımıza yapmış olduğumuz maskede saçımızın uzamasını sağlıyor. Çünkü bunun içeriğinde de bir kalsiyum var. E, zeytinyağı var, yumurta var.
Yumurtanın kendisinde de kuru ve yıpranmış saçları yapmış olduğumuz için sadece sarısını koyarak hepsini karıştıracağız. Hepsini karıştırdıktan sonrasında ben içerisine Hindistan cevizi yağsını da koyuyorum. Bu yağ, yani inanın bu yağ daha yeni aldım bu yağı ama bakın şuraya kadar geldi. Bunu her şeye kullanabilirsiniz. Hindistan cevizinin yağsının, e, yararlarını okuduğunuzda gerçekten siz de kullanmaya başlayacaksınız. Hem saça iyi geliyor hem cilde iyi geliyor. Elleriniz, kollarınız, göz altları, yanaklarınız, buraları hep uygulayabilirsiniz. Hindistan cevizi yağısı gerçekten yararlı bir ürün. Bu arada, e, şöyle söyleyeyim sizlere. Mayonez olarak da hani evde hiçbir malzemem yok. Sadece mayonez de kullanabilirsiniz. Çünkü mayonez gerçekten, ya örnek veriyorum, herhangi bir saç maskesine otuz kırk T L vereceğinize gidin BİM'den, e, ne kadardı, on lira mıdır, dokuz lira mıdır nedir? E, bir mayonez alın. Bunu saçınıza banyo yapmadan öncesinde uygulayın. Yarım saat, bir saat bekledikten sonrasında duştan sonra alacağınız verimi mutlaka göreceksiniz ve bana, e, teşekkür edeceksiniz bununla ilgili. E, mayonez kullandıktan sonra ben normalde duş alırken herhangi bir saç kremi kullanmıyorum. E, ya da şampuanlarda ikisi bir olan, yani saç kremiyle şampuanın bir arada olan şampuanları da kullanmıyorum. E, çünkü bunlar saçta daha çok ağırlaştırma oluyor. E, saçı daha çabuk yağlanmasına sebebiyet veriyor. E, ben bunun için de Elsev'in mucizevi yağını kullanıyorum. Bu aralar Trendyol'da çok fazla önerilenlerde çıkıyor ama ben bunu çok eskilerden beri kullanıyorum. Bunun içerisinde altı adet çiçek özü yağı varmış. E, saçı diğer markalardaki gibi ağırlaştırmıyor. Saçı kolay yağlandırmıyor. Yani bunu sürdükten sonrasında çok güzel bir kokusu var. E, saçı ağırlan-, ağırlaştırmadan istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Kullanma talimatları falan arkasında yazıyor ama, e, ben bunu genellikle duş aldıktan sonra ıslak saça uygulayıp daha sonrasında kurutma işlemini yapıyorum. Biliyorsunuz ki düzleştirme, kurutma işlemleri yaparken mutlaka ki saç zarar görüyor. Şimdi, e, saç, saçımıza maskeyi uygulayalım. Ben bu şekilde maskeyi uygulayacağım. Yoğurdu, öncelikle yoğurdu koyuyorum. Karıştıralım bunları. Zaten bunlar kolay karışabilen ürünler. Yani herhangi bir zorlanma yaşamazsınız bunları karıştırırken. Gerçekten de güzel maske oluyor. Bunu ne zamana uygulamam gerekiyor derseniz, hani bunu ayda bir uygulayan var, haftada bir uygulayan var, iki haftada bir uygulayan var. Yani siz bu maskeyi yaptıktan sonra sonucu görünce, e, hani saçta bu, e, yumuşatma, daha çok hafifleştirme, cilt, e, yani saçınızın derisinin açıldığını görünce mutlaka uygulamak istiyorsunuz. E, ben yumurtanın sadece sarısını koyacağım içerisine. Yumurtanı biraz değmediğim için böyle cıvık <laughs> olduğundan dolayı eldiven kullanacağım onu koyarken, elime bulaşmaması için.
Yani inanın yumurtadan bu kadar. Hani yumurta yiyor musunuz derseniz evet, yumurtayı yiyoruz pişmiş bir şekilde. Ama yumurta biraz cıvık olduğu için ele bulaştığında kötü bir huy oluyor bende. O yüzden çok fazla sevmiyorum yumurtayı. Ee, mayonez de koyalım o zaman. Yumurta birazcık daha zor. Onu sonradan koyayım. Şimdi mayonez de koyuyoruz. Beyazında maske yapacağım yumurtanın. Aslında yumurtanın beyazı da maskelerde cilde çok iyi geliyor. Yani hiç evinizde bir şey yoksa yumurtanın beyazıyla kakaoyu karıştırıp yüzünüze sürün. Cildiniz mükemmel olacak, yumuşak olacak. Bu şekilde bunların hepsini karıştırıyorum. Zaten bunların hepsi saç kremi şeklinde. Yani şunun içindeki kremle aynı şekilde kıvamı alıyor. İçerisinde yoğurt olduğu için, mayonez olduğu için. Balı da koyduğun zaman zaten efsane oluyor. Yumurtanın kokusunda problem yaşarım derseniz bakın şu, şimdilik şöyle bir hal oldu. Daha yumurtayı koymadım, balı koymadım, zeytinyağını koymadım. Ama şimdiden bile böyle saç kremi olmuş şekilde kıvam alıyor. Karıştırıyorum ben bunları iyice. İyice karıştıracağım. En son yumurtayı koyduktan sonra daha da karıştırmaya <laughs> başlayacağım. Çünkü hepsinin birbirine karışması gerekiyor. Bu arada ben şunu da söyleyeyim sizlere. Evde hiçbir şeyiniz mi yok? Gidin. E, mutlaka evlerde vazelin vardır. Herkesin evinde var vazelin. Yani kenara atılmış, kullanılmamış, herkeste vardır bu ürün. Bu vazelini bir gece öncesinden saçınıza sürüyorsunuz ama saçınıza iyice yedirmeniz gerekiyor. E, masaj yapacaksınız. Bunun normalde bu şekilde olduğuna bakmayın. Bunu kaşıkla alıp ocağın üstünde iki dakika tuttuktan sonra iki dakika otuz saniye tutun. otuz saniye tuttuktan sonra zaten sıvı yağ gibi oluyor. Bunu saçınıza dökün. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Sonrasında saçınıza streç filmi geçirin, uyuyun. Sabah uyandığınızda saçınız o kadar yumuşak olacak ki şampuanla da çok güzel arınabilen bir ürün yani. Hiçbir şey bulamazsanız bunu saçınıza sürün. <laughs> Bu da güzel bir şey, vazelin. Ee, şimdi ben bu ürünleri karıştırayım. Daha sonrasında saçımıza sürerken sizlere göstereceğim. En son streç filmle sarmayı unutmayın. Çünkü ısı olduğu zaman saça daha iyi geçiyor. Arkadaşlar bugün için e, burada videoyu sonlandırayım. Daha sonrasında saçıma sürerken de videoyu sizlere eklerim. E, beni takip etmeyi, abone olmayı, soracağınız sorular varsa yorumlara yazmayı, daha sonrasında Instagram hesabıma da ulaşabilirsiniz. Oradan da e, sorularınıza cevap verebilirim. Ya da kendiniz neyi öğrenmek istiyorsanız o bilgileri de bana yönlendirebilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olabilmek için gerekli araştırmayı yapıp e, sizlere mutlaka e, bu bilgileri ulaştırırım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum.
You ain't real. Let me.
See but you let me see. You won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see. You won't, you won't. You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see.